Selam okurdaşlar, ben Melike Hümeyra. Bugün sizlerle Hizmetçi Maratonu çekiyoruz. Hizmetçiyi gerçekten o kadar gördüm sosyal medyada, o kadar gördüm, o kadar gördüm. Yorumlarını izledim falan filan, o kadar merak ettim ki ve dedim ki ben buna niye bir maraton çekmiyorum? Bu arada bu kazağımı da yeni almıştım. Tam videonun video ile beraber geldiği için o kadar mutluyum ki. <laughs> O zaman hadi videoya geçelim. Şu an on birinci sayfadayım ve gerçekten kitabın kaleminin aşırı akıcı olduğunu düşünüyorum. Yani ben şu an kitabın kaleminden aşırı memnunum. Bunun için size bir yer okumak istiyorum. Bu arada diye ekledi. Ücret konusunu unutmadım tabii. İlandaki teklifi gördün mü? Senin için kabul edilir mi? Yutkundum. İlandaki rakam benim için kabul edilirden çok daha fazlaydı. Bir çizgi film karakteri olsaydım o ilanı okuduğumda iki gözümde dolar işaretleri belirdi. <laughs> Ger- gerçekten okuması eğlenceli bir kitap bence. Şimdi otuz altıncı sayfadayım, dördüncü bölümdeyim. Şimdi size az buçuk konusundan bahsedeyim. Ana karakterimiz Millie çalışmak için geldiği Winchester'ların evine çalışan olarak giriyor. Bu şekilde başlıyor hikayemiz. Millie aslında maddi durumu yerinde olan bir insan değil, hatta bir hapis hayatı bile olmuş Millie'nin. Winchester'ların iş ilanını gördüğünde ilk başta böyle çok şaşırıyor, şok oluyor ve hatta diyor ki ya bu fiyata bu asla iş yoktur, dolandırıcı bunlar falan filan deyip gitmek istemiyor aslında ama sonrasında işte gidiyor, başvuru falan yapıyor. Bu sefer de sabıkasını araştırdıkları zaman Millie'yi işe almayacaklarını düşünüyor. Bu yüzden küçük bir umutsuzluğa kapılıyor. Aslında küçük bir değil, bildiğin yani hiç ihtimal bile vermiyor. Tekrardan biz sizi arayacağız dediklerinde arayacaklarına hiç ihtimal bile vermiyor. Ama Millie'yi arıyorlar ve Millie bu şekilde işe başlıyor. Sen ciddi olamazsın. <laughs> Ay diyor ki hangi kitapları okumayı tercih edersin? O diyor ki içinde kelimeler yazan kitapları. Abi hiç hoş değil ya. Hoşuma gitmeyen bir şey var. Millie e, işvereninin kocasının ne kadar yakışıklı olduğunu düşünmesi benim hiç hoşuma gitmedi. Yani çok rahatsız edici bir düşünce bence. Okurken sinirim bu. Adam evli. Ha, yakışıklıysa bile niye düşünüyorsun? Yakışıklı tamam okey. Yakışıklı tamam anladık. Bir daha niye düşünüyorsun? Bir de gülünce daha yakışıklı gözüküyordu. Gözüksün sana ne? Adam evli. Nina gerçekten sıyırmış. Neden sıyırmış olduğu hakkında bir fikrim yok. Ondan sonra Cecilia'yı hiç sevmedim. Yani en sevmiş, şu hayatta sevmediğim bir şey varsa da şımarık çocuklardır. Hiç sevmem. Çok sinir olurum. Şımarık çocuklar da direkt şımarık insan sevmem ben. Neyse. Ve Millie, Millie'ye üzüldüm şu anda. Bütün bunların her şeye katlanmaya çalışıyor. En azından Andrew aklı selim bir insan. Yani kafası sağlam en azından. Hiç değilse ve eşinin ne halt olduğunu biliyor. Ee, kitap nereye doğru sürüklenecek hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şu anda bir deli ve bir şımarıkla başa çıkmaya çalıştı. Çok iğrenç. yetmiş üçüncü sayfa. Ay bu Nina kafayı yemiş. İğrenç.
Cidden deli. Harbi deli. Acaba ne olacak kitabın sonunda ya? yüz altmışıncı sayfaya geldim ve yani hani psikolojik gerilim, hani olaylar nerede? yüz altmışıncı sayfadayız. Gerçi üç kitaplık bir seri ama kalemi şu an bana çok eksik gelmeye başladı. İlk defa bir gerilim kitabı okuyorum. Ama gerilim kitabı okumayı sevip sevmediğimi bilmiyorum şu anda ki çok gerici, gerici bir şey olmadı. Yani ilk başlarda böyle bir kadın tuhaflık yapıyordu. Ama bu tuhaflık aynı derecede tekrarlamaya devam edince artık normalleşmeye başladı ve hadi hadi yani bize bir şey var. Tam tuhaflık yapıyor. Neden tuhaflık yapıyor? Bir şey var. Vermedi. Hiç hoşuma gitmeyen, midemi bulandıran bir şey oldu. Çok rahatsız oldum. Daha ne kadar açıklayabilirim bilmiyorum ama ilk yüz altmış sayfa çok boş geçti ya. Abi şu an bir şeyler olmaya başladı. Çok şükür ki bir şeyler olmaya başladı. Ama ne oluyor şu anda? Sonunda ürpermeye başlıyoruz. Sonunda ürperiyoruz ya. Sonunda kitaptan istediğimi bana veriyor ya. Sonunda yüz altmış sayfa sonra sonunda. Abi iki yüz on altıncı sayfadayım. Her şey yerli yerine oturdu. O kadar o kadar güzel gidiyor ki şu anda. O kadar ilgi çekici gidiyor ki. O kadar çok iyi ya. Çok iyi. Şu an, şu an şu dakikadan itibaren ben aşırı eğleniyorum. Psikopat. Ruh hastası sadist. iki yüz yirmi beş sen nasıl bir psikopatsın? yüz altmış yedideki o cümle çok kalbimi kırdı. Abi bunun ya her şey olabilir ama sevgiyle alakası yok bunun. Her şey olabilir ama bunun sevgiyle asla alakası yok. üç yüz üç çok iyi değil miydi? üç yüz üç çok iyi değil miydi? Abi müthişti. O kadar iyi bir detaydı ki. üç yüz altı. üç yüz altı ve üç yüz altının sonunda çok iyi. O kadar içim, o kadar içimin yağları eridi ki. üç yüz sekiz içimin yağları bir eridi. O kadar iyi ki içimin yağları bir eridi. Oh! Oh! Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Kudur çatla. Oh canıma değsin. Yemin ederim o kadar iyi geldi ki.
üç yüz on iki. üç yüz on iki. Allah, bir dakika. üç yüz on beş, yemin ediyorum Allah'ım sen affet. Zevk alıyorum şu an bundan. Şu an ben bundan öyle bir zevk alıyorum ki. Kızımsın bile var ya. Yani bir, bu kitabı bir daha okuyacak olursam üç yüz yirmi altıya atlarım. Ya kesinlikle her şeyi hak etti. Ama ben okumak istemiyorum. üç yüz otuz sekiz. What is that? üç yüz kırk altı bitti. Asla tahmin edemedim. İlk psikolojik gerilim romanı deneyimimde. Kesinlikle çok memnunum. Kesinlikle iyi ki okumuşum. Müthiş bir zevk aldım. Müthiş bir zevk aldım. Aşırı gerildim. Videoyu burada bitirelim. iki ile üçün videosunu da ayrı olarak çekerim. Post-itlediğim çok bir yer yoktu. Bu kitap zaten post-itleyeceğin, post-itleyeceğiniz türden bir kitap değildi. Daha çok olay akışıyla hızlı hızlı sayfaları çevirmenize sebep olacak bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ederim eğer gerilim okumayı seviyorsanız, özellikle psikolojik gerilim okumayı seviyorsanız, Reading Slump'taysanız diyorsun, diyorsunuz ki ilgi çekici olsun, kalemi basit olsun, beni böyle alsın sürüklesin diyorsanız özellikle Reading Slump'takilere önerir, öneririm. Reading Slump'takilere aşırı iyi gelecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ters köşelerle dolu kitapları okumayı seviyorsanız, sadist karakterler okumayı da seviyorsanız kesinlikle bu kitabı çok seveceksiniz. Bu kitap müthişti ya. Bu kitap aşırı iyiydi. Yani konusu aşırı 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 iyiydi. Tabii ben bu şekilde sizin beklentinizi yükseltmiş olmayayım. Çünkü ben benim ilk deneyimimdi. İlk acemiliğimi attığım kitaptı. O yüzden benim böyle başımın tacı olarak koyduğum bir kitap oldu. Ama sizin için nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ama okuduğunuzda pişman olacağınızı zannetmiyorum. Kesinlikle alın okuyun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kitabı okuduysanız kitap hakkındaki yorumlarınızı da belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.